Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yol arkadaşlığına aday olan Haydar Erseven arkadaşımızı, kardeşimizi, ağabeyimizi bu kutlu günde tebrik eder. Başarılarının devamını dileriz. Ancak sözü de açış konuşması yapmak üzere İl Başkanımız Sayın Avukat Ali Hikmet Akıllı'ya teslim ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim hocam. Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin önümüzdeki 100 yılını belirleyecek bir seçime doğru gidiyoruz. Bu seçimde elbette bu partinin en sade üyesinden genel başkanına kadar herkese düşen görev var. Bu görevleri her birimizin sonuna kadar yerine getireceğine yürekten inanıyorum. Ben o yüzden şimdiden hepinizin emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Bu yolda elbette aday adaylığı iddiasında bulunmak hem parti hem genel başkanımıza bir destektir.
Evet arkadaşlar, biraz
Ben varım demektir. Genel başkanımıza yanındayım demektir. Dolayısıyla onunla yoldaş olma iddiası taşır aday adaylığı iddiası. Bu yüzden önemseriz bunu, her adaylık açıklamasına tekrar ediyorum önemini vurgulamak için. Bu yola çıkmış bulunan değerli dostumuz, iş insanı Haydar Bey'i de kutluyorum. Başarılar diliyorum. Umuyorum o da bugün açıklama yapan diğer adaylarımız gibi mecliste bizi temsil etme imkanına kavuşur. Ve hep birlikte bu ülkeyi yeniden aydınlık günlere birlikte taşırız. Yolu açık olsun diyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
Ben ilk önce Sayın İl Başkanımız ve değerli yöneticilerine, değerli ilçe başkanlarımız ve yöneticilerine, değerli belediye meclis üyesi ve yöneticilerine, değerli muhtarlarımıza, sivil toplum örgütünün değerli başkanları var aramızda, kendilerine ve yönetimlerine, iş dünyasından değerli temsilci arkadaşlarımız var. Teşekkür ediyorum kendilerine ve burada bugün değerli basın emekçi arkadaşlarım var. Hepsine saygı ve selamlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi gönül ister isim isim saymaya ancak hepsinin emeği tabii partide benden fazla. Burada Celal abimiz de var, Emin Tırpancı abimiz de var. Belediye meclis üyelerimizden il belediye meclis üyesi sevgili başkanım Serdar Kendir, Keçiören Grup Başkan Vekili değerli Durak Karabulut Başkanım, Keçiören İlçe Başkanımız Sayın Bülent Güldoğan var. Aydos Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Özgür Cinalioğlu var. Çağdem Dernekler Federasyonu Nihat Yalçındere'yi görüyorum. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. İsmini sayamadığım birçok arkadaşım, dostum var. Lütfen bağışlayın. Hepinizi seviyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar.
Maalesef Çubuk İlçe Başkanımızı unuttuk Can Bey. Özür. <laughs> Genç, dinamik, çalışkan bir ilçe başkanımız. Hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz kendisine de. Maalesef 6 Şubat'ta yaşanan deprem felaketleriyle, deprem fırtınalarıyla güne hepimiz acı bir şekilde uyandık. Arkasından sel felaketleri ve birçok, maalesef üzülerek söylüyoruz, 50 bin üzerinde de insanımızı kaybettik. Birçok yaralımız var. Biz ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, ülkemize de başsağlığı diliyorum. İçinde bulunduğumuz ay mübarek Ramazan ayı. Bu vesileyle de herkesin mübarek Ramazan ayını kutluyorum. İnşallah ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olur. Bundan sonra da bayramının arkasından tekrar nice bayramlar yaşamak ümidiyle 14 Mayıs'ta bayramları katlayarak gideceğiz diye düşünüyorum. Değerli dostlar, değerli yol arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş, emek vermiş değerli insanlar, sevgili Ankaralılar. Bana diyorlar ki neden aday oldun, ne yapacaksın? Her taşını tek tek bildiğim Ankara'nın sorunları, zorlukları ve ülkeme görev yapmak için hazırlandım. Biz bu ülkede bunca yoksulluk, yolsuzluk, işsizlik, açlık kol gezerken ben köşemde huzurla oturup kenardan izleyemezdim. Ülkemin nitelikli, çalışkan, dürüst siyasetçilere ihtiyacı var. Ben de artık Ankara ve ülkemde sorumluluktan kaçamazdım. Köşesinde Ankara'ya ve tüm Türkiye zorluklar çekerken, işsizlik %75'lerden fazlayken, ekonomik sıkıntı, dar boğaz yaşanırken, insanlar yarınını, tenceresini ne kaynatacağım diye düşünürken bizim geride kalmamız zaten mümkün değildi. Bu kararı anlayacağınız hiç kolay vermedik, veremedim. Zor bir yarış. Ancak bu zorlukları kolaylığa çevirmek de bizlerin elinde. Ne yapacağız? Çalışacağız, üreteceğiz ve başaracağız. Ama bunu tek başına Haydar Erseven olarak ya da ilçe örgütleri, ilçe başkanları olarak değil, sizlerin desteğiyle omuz omuza, çalınmadık kapı bırakmamacasına köy köy, ev ev gezerek, dolaşarak insanlara hem Ankara sevdamızı hem de Türkiye sevdamızı anlatmak zorundayız ki projelerimizle birlikte bu insanların oylarına ve Geleceklerine talip olabilelim. Birçok genç arkadaşımız var. Okumuş pırıl pırıl beyinler var. Ama maalesef onlar bile geleceğini artık yurt dışlarında aramaya başladılar. Beyin göçü yaşamaya başladık. Gençlerimize ne vereceğiz? Kadınlarımıza ne vereceğiz? Bunları oturup sizlerle planlamamız lazım. Omuz omuza yol yürürken bu Türkiye'de yaşanan zorlukları da beraber aşmasını hepimiz başaracağız ve bileceğiz. Geleceğini yurt dışında arayan gençlerimize Türkiye'de ne tür iş kapıları açacağız, neler yapacağız, insanlarımızı burada nasıl tutacağız, bunların da çaresini bulmamız gerekiyor. Sizler de zannedersem aynı düşünceyle buradasınız. Geleceğinden kaygılı olan her insan bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Türkiye'ye sahip çıkmak zorundadır. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta 13. Cumhurbaşkanı Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nu da hep beraber alkışlayacağız. Değerli dostlarım, 2015 seçimlerinde benim Ankara aşkıyla yaptıklarımı, halkıma olan bağlılığımı, sözde değil özde dürüstlüğümü ve vatanseverliğimi sizler takdir ettiniz. Ben Ankara'yı, Ankara'da beni utandırmayacağım. Ankara vefalıdır. Ankaralılar vatanını, cumhuriyetini seven, sahip çıkan, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi bugün de vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü koruma günü halinde geldiğini bilenlerdir. Sevgili dostlarım, yol arkadaşlarım, 13. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu ile destan yazmaya geliyoruz. Aynı heyecanı, aynı sorumlulukları birlikte hissediyoruz. Ne siz yalnızsınız ne de ben yalnızım. Ülkemi yeni bir dönemeçten hep beraber el birliğiyle çıkartacağız. Bu seçimler yeni bir kader çizgisi belirleyecek. Ülkeyi çağ dışı karanlığa çekmek isteyen güçlere karşı bu ortak bir kavgamızdır. Ülkesi memleket için yollara düşebilen, bu ülke sandığınız gibi sahipsiz değil diyebilen insanların kavgasıdır. Ben yaparım olur diyen zihniyete dur diyecek insanlar olarak hep beraber bu yoldayız.
Gün kişisel hesapların günü değil. Gün geçmişe takılma, farklılıkların, kavgaların günü değil. Gün yaşadıklarımızın farkında olma günüdür. Gün layık olmadıklarımıza dur demek için kenetlenme günüdür. Gün Cumhuriyete ve ülkeye sahip çıkma günüdür. Bize dayatılan karanlık kafalara Ankara'da, Türkiye'de layık değil. Cumhuriyetin aydınlık yüzü Ankara ülkesine ve cumhuriyetine her zaman olduğu gibi sahip çıkacaktır. Değerli dostlarım, nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nda sarı saçlı, mavi gözlü bir Kemal kurtardı ise yurdu, Cumhuriyet'in 100. yılında yine bir Kemal ile aydınlık günlere tekrar kavuşacağız.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Ama yorulmak yok. Kapı kapı, ev ev beraber gezeceğiz. Yorulacağız, çabalayacağız ama sonunda mutlaka da kazanacağız.
İnşallah. İnşallah kazanırız.
Bilgimle 40 yıldır edindiğim tecrübeyle, çalışkanlığım ve dürüstlüğümle beni takdir ettiniz. Bu şerefli göreve davet ettiniz. Sizlerden aldığım güçle hizmet yarışında yeni bir dönemeci birlikte alacağız. Hükümet olmanın avantajlarını kullanıldığı bu yarışta nedenli adaletsizlikler olursa olsun, önümüzde uzun yollar ne kadar engebeli ve zor olursa olsun yılmamaya kararlı olarak bir araya geldik. Cumhuriyete olan inancımız ve o Ankara'ya olan yüce sevdamız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne el ele, gönül gönüle hep birlikte taşımaya geldik. İşsizliğe son demek için, yoksulluğa son demek için, yolsuzluklara son demek için hep birlikte ülkemizi aydınlığa çıkarabilmek için kenetlendik. Lütfen bu zorlu yarışta yorulursam, duraklarsam beni içten sevginizle, hayır dualarınızla yeniden güçlendirin ve yüreklendirin. Hata yaparsam yanlışlarımı söyleyin. Felsefem odur ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ben Ankara'yı seviyorum derken taşını toprağını değil, bu güzel insanını seviyorum. İnsanların kader çizgisini değiştirmek için şimdi el ele, gönül gönüle zorlu yollara düşme zamanı. Cumhuriyete sahip çıkma zamanı. Kaderimize sahip çıkma zamanı. Bu yarışa, bu sevdaya emeğini, yüreğini, gücünü, desteğini hangi boyutta olursa olsun katkısını koyacak dostlar. Göreve hoş geldiniz.
Cumhuriyetimize, bu güzel ülkeye, bu güzel insanlara hizmet etmek bir şereftir. Bu şerefi birlikte paylaşacağımız tüm dostlarım, büyük şair Nazım Hikmet'in dediği gibi, kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Kimsenin korkuyla dolaşmadığı, hak, hukuk, adalet anlayışıyla yarınlara güvenle bakacağımız, insanın işsiz, garibanın sahipsiz, ocakların açsız olmadığı, daha güçlü, daha özgür, daha bir mutlu Türkiye için geliyor, gelmekte olan. Bana burada olma şerefini, onurunu verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Güzel bir hafta sonundan çaldığım için de özür diliyorum. Bağışlayın lütfen. Teşekkürler.
Sayın Vekilim, Cumhuriyet'in 100.
Ben de tebrik edeyim başkanım.
yılında inşallah iki bayram arasına bir bayram daha sıkıştıracağız.
Hayırlı olsun.
İnşallah, ama sizlerin desteğiyle
Biz arkandayız, canını sıkma.
hep beraber.
Hep beraberiz.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Onur verdiniz, şeref verdiniz.
Can Başkan'ı da bir alalım da buraya.
Şöyle bir fotoğraf. Başkan gel.
Can Başkan.
Nihat Başkanımız da orada.
Dedim gelmedi.
Çağder.
Nihat Başkanım.